Tavsiye defterinden merhaba. Bugün size sıra dışı bir fotoğraf tekniğinden bahsedeceğim. Multiple Exposure diye bir İngilizce tanımı var. Yani üst üste çekim, patates baskı gibi düşünebilirsiniz. Fotoğrafı çok beğendiğiniz bir kadrajı fotoğrafladıktan hemen sonra beğendiğiniz başka bir kadrajda üst üste çekim yaptığınızda sıra dışı fotoğraflar, gerçeküstü fotoğraflar üretebiliyorsunuz. Birazdan bir örnek kare burada çekeceğim. Ee, akabinde de videonun diğer saniyelerinde de daha önce çektiğim hem İstanbul'da hem New York'ta hem farklı şehirlerde çektiğim kadrajları göreceksiniz. Ee, biraz manipüle fotoğrafçılığı andırır ama manipüle fotoğrafçılık değil. Çünkü makinenin içinde yaptığınız bir şey bu. Teknik tarafı çok pratiktir. Hem Nikon hem Canon'larda menüde yer alan bir e, ayardır aslında bu. İsterseniz bir karenin e, devamında bir kare daha çekebilir. İsterseniz on kareye kadar e, farklı fotoğraflardan sıra dışı görüntüler üretebilirsiniz. Ben şimdi size bir e, keyifli bir kare çekeceğim burada. Multiple Exposure fotoğrafı çekebilmek için fotoğraf makinesinin menüsüne giriyorsunuz. Menünüzde e, fotoğraf makinesi imajlı bir e, klasör var. O klasörün içerine, içine girdiğiniz zaman aşağıda İngilizce olarak Multiple Exposure yazan yere giriyorsunuz. Off yazacak ilk başta. İçeri girdiğiniz zaman e, size alternatif kaç kare üst üste çekip çekmeyeceğinizi gösteriyor. Ben genel itibariyle iki kareyi tercih ediyorum. E, aktif edebilmeniz için iki kareyi seçtikten sonra yukarıdaki off moduna gelip e, on yapacaksınız. Single photo diyor veya series photo diyor. Genel itibariyle ben single tercih ediyorum. Yani tek kareyi üst üste çekmeyi tercih ediyorum. Öbür türlü öbürünü seçerseniz her iki karede bir yeniden üst üste çekim haline getiriyor. E, kontrol dışı şeyler çekme ihtimaliniz artabiliyor. O yüzden single photo kısmını tercih etmenize fayda var. Onayladığınız zaman e, iki kareyi çekiyorsunuz. Ortaya böyle bir ağaç içinde yaprak görseli çıkıyor.